Her gün çok sıcak duş alırsan ne olur? Aşama bir. İyi hissettirir. Başta aşırı sıcak su rahatlatıcı gelir. Gözenekleri açar, seni çok temiz hissettirir. Aşama iki. Doğal korumanı kaybedersin. Cildinin doğal yağları vardır. Bu yağlar bir kalkan gibidir. Mikroplardan korur ve cildi yumuşak tutar. Sıcak su bu yağları yıkarak yok eder. Yağlar gidince cildin savunmasız kalır. Aşama üç. Kuruluk ve kaşıntı başlar. Birkaç hafta sonra cildin gerilmeye başlar. Kurur, kızarır ve kaşınır. Özellikle kol, bacak ve sırt bölgelerinde küçük çatlaklar oluşabilir. Aşama dört. Daha hızlı yaşlanırsın. Aşırı sıcak, cildi pürüzsüz ve esnek tutan yapıları zedeler. Bu da kırışıklıklara, yorgun ve mat bir görünüme yol açar. Cilt normalden daha hızlı yaşlanır. Aşama beş. Cilt aşırı hassaslaşır. Aylarca sıcak duş aldıktan sonra cildin her şeye tepki verir. Sabunlar, parfümler, soğuk hava bile yakma veya batma hissi oluşturabilir. Bu bir alerji değildir. Cildin koruyucu bariyeri bozulmuştur. Sonuç:
Ara sıra sıcak duş almak sorun değildir ama bunu her gün yapmak cildine zarar verir. Ilık su kullanmak çok daha sağlıklıdır ve cildini daha iyi korur.